Yıllardır yaptığım tüm gemilerde, talebelere, gelen arkadaşlarıma yaptırdığım tüm gemilerde bu sistemi uyguladım arkadaşlar. Onun için hiç zararını görmedik. Kısacası onu anlatayım. Yani biz hiç zararını görmedik bunun. Hep faydasını gördük. Halihazırda şöyle söyleyeyim, 20 seneyi geçmiş modelimin bir tanesinde bile çıta ayrılmasını görmedim. Ama 3 gün 5 gün önce yapıp da bunu uygulamayanların sergilerde çıta aralarının nasıl açıldıklarını hepsini çok iyi biliyoruz. Bunların gözümüzden şahit. Tabii bu sadece benim değil, arkadaşlarımın da şahit olduğu konular bunlar. Yani şunu yapmak size hiçbir zaman şey vermez, zarar vermez, her zaman için kolaylıktır, unutmayın. Deniz tutkalının en şey tarafı, güzel tarafı da bu şey olayı. Yüzey teşkil ediyor şeyde yaptığımız işte. Bu sayede de tabii doğal olarak da şey yapıyor. Bir koruma, ahşabı koruma. Yani eski tabirle sülyen derdik biz. İçine bir kırmızı oksit, kırmızı derlerdi hırdavatçılarda. Ondan katıp bezir yağının içine kapılara filan önce budaklarını şeyle yakardık, pürmüzle yakıp reçinesini çıkartmasını sağlardık. Ondan sonra o sülyen boyayı sürerdik ki o şeyler çalışmasın diye. Rahmetli babam çok iyi bilirim, onun için gitmiş bir pürmüz almıştı evimiz yapılırken. Tabii ustalara bırakmamak için o kendisi yapmıştı da biz de işte delikanlıyız ya, yardım ediyoruz güya, bir kapıyı boyayıp hemen kaçardık. Çünkü hani arkadaşlarla buluşacağız, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. O nedenle aynı işi yapıyor artık. Şimdi gemiciler de bildiğim kadarıyla artık kalafatta şey kullanmıyorlar arkadaşlar. Kalafat pamuğu kullanan gene vardır belki ama araları doldurmak için gene bu deniz tutkalını kullanıyorlar. Büyük enjektörlere çekip aralara sıkarak gidiyorlar. Eskiden bu kalafat pamuğu dediğimiz şöyle ince bu işi yapan ustalar vardı. Ben çok iyi bilirim. Seyrederdim onları, çok güzel. Teknenin yanına oturur. Dizinde bir tane şöyle şey deri. Oraya birazcık zift sürer.
Ondan sonra o pamuğu başlar burada yuvarlama, ama o o kadar teknik yapar ki bu böyle bıçık bıçık zift olmaz yani. O kadar az bir ziften o şeyi, kalafat pamuğunu yumak yaparlardı. Ondan sonra tahta çekiç ve bir tane tahta takoz şeyle ne diyeyim o çivi gibi şeyle aralara yavaş yavaş onları doldururlardı. Sonra tekneyi batırırlardı suya. Tekne şişince o pamukları sıkıştırırdı. Sonra dışarı çıkartıp işte yüzeyini macununu çekerlerdi. Her sene yaparlardı ama o işi. Çünkü o zaman tabii gemi boyası diye bir boya yok. Gidiyordunuz normal şey boya, bildiğimiz sentetik boyayı alıp veya ne varsa aktarda o boyayı alıp tekneleri boyarlardı. O zaman insanlar ne yapacaklar? Başka çareleri yok ki. Evet, şimdi köpürdü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Köpürdü. Şimdi başlıyorum silmeye. Yine birkaç tane penye şöyle topak yapıyorsunuz. Çünkü bunların hepsi atılacak arkadaşlar. Onun için mümkün olduğu kadar evde kullanmadığınız penyeleri kullanın. Mesela pet şişeden, büyük pet şişeden bir tane şey yapın. Tas yapın. Onu da atacağız çünkü. Ve teknenizi üstündeki şeyi önce bir şöyle köpüğünü bir siliyoruz. Bu tabii ki içeride gene çalışmaya devam edecek. Siz bizim şeyimizde sildiğimizde bunu bu şekilde göreceksiniz ama biraz sonra göreceksiniz aynı yerler gene köpürecek biraz daha. Ta ki o dıştaki ana köpürme bitene kadar bunu bu şekilde devam ettireceğiz. Bakın ben şimdi tam ceryandayım arkadaşlar. Yani tiner bana dokunuyor çünkü. Fakat daha tiner kokusunu yeni yeni alıyorum şu anda. Çünkü buradan esintiden alıyor götürüyor şey. Yoksa bunu yapmama imkan yok. Yani doktorların da dediği gibi sıkıntılı yaşamamam için bunları uygulamam gerekiyor. Evet, şimdi birinciyi sildim. Hemen koydum. O kendi kururken şimdi tekrar köpürmeye devam edecek. Oh.
Çok güzel. Araları zaten çok az yerlerde vardı. O da söylediğim gibi çıtaların aynı kalınlıkta kesilmemesinden dolayı bazı yerlerde tabii sıkıntı yaşadık. İnşallah çıta olayını da bir çözersem arkadaşlar. Çünkü ben dediğim gibi sitelerden gittiğimde birinci kalite almaya çalışıyorum. Pahalı oluyor ama yapacak bir şey yok. O şeyi kaldırmamız gerekiyor çünkü. 3D yazıcısı da şu anda çalışıyor içeride. Makara basıyor. Tek dilli ve çift dilli. Özel bir filament aldım. Ahşap katkılı. Belki inanmayacaksınız ama yazıcı çalışırken odun kokusu alıyorsunuz. Yani o kadar şey diyeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar daha uzatmanın gereği yok. Şimdi aynı bu dediğim gibi bu teknemizi şöyle söyleyeyim. Şimdi sildim, bıraktım. 10 dakika sonra geldiğimde bu gene köpürmüş olacak aralardan veya kalan yerlerden. Onları bir kere daha sileceğim, bırakacağım. Eğer devam ediyorsa köpürmeye, köpürmesini bekleyeceğim, tekrar sileceğim. Yani sistem bu. Bunu muhakkak yapın arkadaşlar. Bunun faydasını inanın göreceksiniz. Dediğim gibi öyle her şeye yani karışan insanları pek sevmiyorum. Eğer tabii ki o da kendine göre bir tecrübesi vardır belki, bilmiyorum. Belki daha ucuza mal ettiği içindir. Ama biz bunu bu şekilde uyguluyoruz. Dediğim gibi talebelerim de aynı şekilde bunları bu şekilde uyguluyordu. Siz de eğer uygularsanız iyi olur ama derseniz ki yok ben uygulamadan direkt macun da atarım, yapabilirsiniz. Hiç sorun yok. Evet arkadaşlar. Şimdilik ben burada kapatacağım şimdi videoyu. Parmağıma yapıştı içinden. Evet. Tabii şey olunca tiner eritti. Şimdi çıkartayım. Allah'tan yedekli eldivenler alıyorum. Evet. Bunda sorun yok. Evet arkadaşlar. Durumumuz bu. Şöyle bir daha göstereyim teknemizi size. Köpürdükçe sileceğiz arkadaşlar. Bu kadar. Yani şeyi artık gerisini sizler de zımparalarken de göreceksiniz. Hepinize kolay gelsin.